Bari bir gelin böyle güzel.
Ben bir Alanya'ya gittim.
Hı.
Pakistan. Camiye ben ses vereceğim. Bütün mazeretler orada iki sene kaybettim.
Şu anda iki bin
İnsanlar.
üç yüz rakımdayız.
Evet hocam ya öyle işte. Hastalıklar boğazından.
Vallahi her şeyi koluna bırakıyor.
Burası Cavur e, Anlığı denilen bir yer.
Adem Bey
Rahat.
Tamamen
Biz de buraya geldik işte biz de benim burada oğlum var evin orada Sağ Abdülcelil Yıldırım'dan o da şey tercüman o da şapkada geliyor.
bitkilerin fazla olmadığı bir ortamdayız. Ve hemen yakınımızda sedir ormanları bulunuyor.
Ondan sonra Mehmet amca hasta, Adem Bey hasta, başkan hastaymış, Muhittin Böcek hasta.
Muhteşem sedir ormanları yakınımızda.
Babam başkanlara gram mı bir? Hoş geldiniz.
Yenge nerede? Hoş bulduk. Merhaba.
Sünneden bu kendisi. Ay, neydi soy isim Zeliha?
Özsoy.
Heh, soy bunlardan. Ama eşi, eşi
Albay. Hakikaten de bizim e, okul arkadaşımız Yeşil değildi sonra ama orada hastalar
dayı, dayısı.
Zaten şey yaptı.
Şey.
Yakaladım yani orada bir şey yakaladım.
Burada sadece sessizliği dinlemek istiyorum. Yani aşağı doğru, yukarıdan aşağı doğru kayaların hemen altında oluşmuş bir erozyonu görüyoruz. Ve doğa direniyor. Sedir ormanları. Müthiş. Yıkılmadım, ayaktayım diyorlar. Ana, karamut. Vallahi inanmazdım. Söyleseler inanmazdım. Karamut.